Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere bu lezzetli revaninin tarifini vereceğim. Tek farkı bu revaninin tencerede olması. Fırın kullanmaya gerek kalmadan çok pratik ve çok lezzetli bir revani yapabilirsiniz. İlk önce revanimin şerbetini hazırlayarak işime başlayacağım. Çünkü şerbetimin soğuk bir şekilde tatlıya dökülmesi gerekiyor. Şerbetim için gerekli olan malzemelerim üç su bardağı su, iki su bardağı şeker ve bir tane limon suyu. Suyumu tencereme alıyorum. Siz isterseniz limonu yarım da kullanabilirsiniz. Şekerimi ilave ediyorum. Şimdi ocağıma alıyorum. Ocağımın altını açıyorum. Kısık ateşte yaklaşık on beş dakika şekerim eriyip kaynamaya başlayana kadar karıştıracağım. Şerbetim çok güzel oldu, kaynamaya başladı. Şimdi içine limon suyumu ilave ediyorum ve en kısık ateşte yaklaşık on dakika daha kaynatıyorum. Şerbetim oldu. Ocağımın altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Revanimi yapmaya başlıyorum. Revanim için gerekli olan malzemelerim iki yumurta, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı şeker, yarım çay bardağı ılık su, bir su bardağı un, bir su bardağı irmik, bir limon kabuğu rendesi, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyam var. İlk önce yumurtalarımı kabıma alıyorum. Üzerine şekerimi ilave ediyorum. Şimdi bunları biraz çırpacağım. Rengi dönene kadar böyle çırpıyorum. Yumurtamın rengi döndü. Köpük köpük göz göz oldu. Şimdi içine suyumu ilave ediyorum. Yağımı ilave ediyorum. Yoğurdumu ilave ediyorum. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Ben ilk önce sıvıları ilave edip sıvılarla karıştırıyorum. Sonra katıları yavaş yavaş ilave ediyorum. İrmiğimi ilave ediyorum. Çırpıyorum. Unumu ilave ediyorum. Kabartma tozumu ve vanilyamı ilave ediyorum. Limon kabuğumu ilave ediyorum. Şimdi ben spatula ile böyle karıştırmaya devam ediyorum. Tel çırpıcımı bıraktım. Çünkü hamurum daha güzel olsun diye çırpıcı onun kıvamını götürebilir. Ben unumu önceden eledim. Öyle doldurdum bardağıma. Siz de elerseniz daha iyi olur.
Kıvamı çok güzel oldu. Şimdi tencereme dökeceğim. Tenceremi şimdi yağlayacağım. Bunun için şöyle bir tereyağı veya margarin herhangi bir şey alın elinize. Ve şöyle güzelce tencerenizin her yerini yağlayın. Her yerine gelecek şekilde güzelce yağladım. Hamurumu döküyorum. Tencereme döktüm. Şimdi üzerine kapağı kapatacağım. Ama benim kapağımı havlu kapattım şöyle güzelce. Siz de şöyle havluyla kapatırsanız kapağınızı daha iyi olur. Çünkü e, buharının suyu içine akmasın, tatlınızı ıslak, ıslak şekilde göstermesin. Şimdi tenceremin kapağını kapatıyorum ve ocağıma alıyorum. E, ocağınızın orta gözünde en kısık ateşte pişireceksiniz. Ben şimdi en kısık ateşi ayarlayacağım. Yaklaşık kırk kırk beş dakika içinde revanim hazır olacak. otuz beş dakika geçtikten sonra revaninizin kapağını bir kere açıp kürdan batırın. Kürdanınız temiz çıkarsa revaniniz pişti demektir. Ocaktan alabilirsiniz. Ayrıca ben revanimi sadece böyle pişiriyorum. Tekrardan alt üst çevirip de ocakta pişirmeye devam etmiyorum. Altı piştiği zaman zaten üstü de pişiyor. Bu şekilde çok güzel oluyor. Ocağımın altını kapadım. Tatlım pişti. Şimdi içine şöyle bir kürdan batırıyorum ve size gösteriyorum. Bakın kürdan temiz çıktı. beş dakika bir tatlımın ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyeceğim. Sonra da şerbetimi dökeceğim. Tatlımın ilk sıcaklığı çıktı. Şerbetimizin yarısını tatlımızın içine döküyoruz. Çünkü böyle dökersek tatlımız yumuşar, kabından daha rahat sorunsuzca çıkar. Yaklaşık on on beş dakika tatlımın şerbetini çekmesini bekleyeceğim. Revanimi kabımdan çıkarıyorum. Bunun için şöyle düz bir kap kullanacağım. Şöyle tenceremi direkt geri doğru çevireceğim. Hop, şöyle düştü. Şimdi kalan şerbetimi üzerine döküyorum. Şimdi süslemeye başlıyorum. Şöyle bir de Hindistan ceviziyle süslemek istiyorum. Kesiyorum. İçinin dokusunu da size göstereceğim.
Tatlım o kadar güzel görünüyor ki bakar mısınız? Tatlımdan bir çatal alıp içini de size göstermek istiyorum. Bakın ne kadar güzel. Harika bir dokusu var. Fırına gerek duymadan yapabileceğiniz bu harika tatlıyı mutlaka deneyin. Ağızda dağılan çok lezzetli bir şerbetli tatlı. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.